Selamlar, ben Violetta. Bir zamanlar yanlış maloklüzyon yüzünden çenesi bozuk başka bir yüzüm vardı. Şimdi çenem doğru ve düzgün. Ama bu ailemle olan ilişkime mal oldu ve sağlığımı oldukça zayıflattı. Uzun zaman önce ben çocukken ailemle bir araba kazası geçirdik. Annem vefat etti. Bu durum babam için çok zordu ve sadece ben onu bu zor günlerinden çekip kurtarabilirdim. Kazada yüzümden ağır yaralandım. Doktorlar tam anlamıyla bir mucize yarattılar ve yüzümü parçalara ayırdılar. Yaşlandıkça tüm yara izleri zar zor fark edilir hale geldi. Ama diş yapım çok değişikti. Kesiciler ortaya çıktığında gülümsemem bir orkun sırıtışına benziyordu. Dişlerim korkunçtu ve farklı yönlere doğru çıktılar. Ve küçük de değillerdi. Bu yüzden gülümsediğimde ürpertici görünüyordu. Ayrıca çenem tam olarak kapanmıyordu ve biraz çarpıktı. Bu da ayrı bir korkutucuydu. Başlarda küçük çocukların neden çığlık atmaya başladıklarını ve kaçmaya çalıştıklarını anlayamamıştım. Yetişkinler onları ısırmamdan korkuyorlarmış gibi şaşkınlıkla ve şüpheyle bakıyorlardı. Ne olduğunu anladığımda çok daha dikkatli olmaya başladım. Gülerken elimle ağzımı kapattım. Ama dişlerim kahkahalarla gün yüzüne çıkmaya çalışıyordu. Dürüst olmak gerekirse daha da kötü görünüyordu. Ama bu durumun artıları da vardı. Cadılar Bayramı benim günümdü. Bir zombi kostümü giyip dişlerimi kırmızı gıda boyasıyla renklendirirdim ve insanları korkuturdum. Sonunda babam bu konuyu ciddiye almaya karar verdi ve doktora gittik. Doktor diş yapımı inceledi ve bu tür dişlerle diş tellerinin en az yedi yıl takılması gerektiğini söyledi. Moralim çok bozulmuştu. Ama yapacak bir şey de yoktu. Diş teli takmaya başladım. Yarattığım canavar o kadar doğal değildi ve yavaş yavaş Cadılar Bayramı eğlencem de sona erdi. Zaman geçtikçe dişlerim daha iyi bir şekilde değişmeye başladı. Şu anda kızlar erkeklerle çıkmaya başlıyor ve ben diş tellerim olduğu için çok utanıyorum. Ve dişlerim hala korkutucu görünüyordu. Ama bu sorunun cinsiyeti yok. Annemin vefatından sonra babam karşı cinsle olan ilişkimi çok kıskanmaya ve onun gözetimi olmadan erkeklerle tanışmama izin vermemeye başladı. Adeta onları sorguya çekerdi. Niyetlerinin ciddiyetini, ailelerini ve gelecek planlarının ne olduğunu sormaya başlamıştı. Babamın bu baskısı çocukları benden uzaklaştırırdı ve herhangi bir bahaneyle kaçmaya çalışırlardı. Onunla çok kavga ettim ama çok ısrarcıydı. Sonra damarına basarak annemin bunu yapmayacağını söyledim. Annem onun için bir melekti. İyi dedi, istemeyerek. Çıkabilirsin ama eğer bir öpücük dahi olursa artık benim kızım değilsin, dedi.
Bu söz ultimatom gibi geldi. Ama onun için bu zaten büyük bir adımdı. Ve özgürlük yolunda ultimatomu kabul etmek zorunda kaldım. Hemen bir erkek aramaya başladım. Bir çocuktan hoşlandım. Dersleri iyi, sağduyulu, ciddi, hem iyi bir koca olabilecek biriydi. Bana karşı cesur davrandı ve bu gerçekten hoşuma gitti. Bir seferinde en sevdiğimiz kafede oturuyorduk. Heyecanla bir şey söylerken mütevazice gülümsedi ve ilgiyle dinledi. Ama bunlar olurken salatadan bir ısırık aldım ve devam ettim. Ve dişlerimin arasında bir marul yaprağı sıkışmıştı. Bunu hissedemedim. Çünkü hikayeye kendimi kaptırmıştım. Arthur fark etti ama gerçek bir beyefendi gibi gülümsemesini sakladı. Bunu gördüm ve hikayenin etkisi olduğunu düşünerek konuşmaya başladım. Aynı zamanda marul yaprağı da gülünç bir şekilde diş telimde duruyordu. Ve sonra Arthur dayanamadı ve patladı. Aşırı derecede güldü. Ağzını açtı ve diş telleri olan dişleri açığa çıktı. O da diş teli takıyordu. Bu yüzden o kadar çok sağduyuluydu ve asla sesli gülmedi. Düzgün diş yapısı olmadığını ve diş tellerini erken yaşta takmaya başladığını söylemek zorunda kaldı. O da okuduğu sınıfta memnun değildi. Çünkü arkadaşları onunla alay ediyordu. Kavgalara karışmıştı ve sonunda okuldan ayrılmak zorunda kalıp yeni bir okula geçmişti. Nasıl karşılanacağını bilmiyordu ve böyle gizli bir adam görüntüsü yaratmaya karar verdi. Ben de diş tellerim olduğunu söyleyip ona gösterdim. Çok iyi sakladığım için onları fark edemediğini söyledi. Ama bu yeteneğim diş teli sayesinde ortaya çıktı. Sonraki üç saat diş teli takmanın ne kadar zor olduğu ve kimin ne kadar ilerlediği ile ilgili şeyler hakkında konuştuk. Sanırım o anda ona aşık oldum ve onu babamla tanıştırmanın zamanının geldiğini fark ettim. Garip ama babam onu çok sevdi. Arthur babamın tüm zor sorularını kolayca atlattı ve babam ara sıra evde buluşmamıza izin verdi. Ama bana durumumun hala geçerli olduğunu hatırlattı. Odamda oturmasına bile izin vermiyordu. Ama hiçbir zaman kapıyı çalmaz ve istediği zaman gelirdi. Oturup sohbet ederken Arthur Fransızların nasıl öpüştüğünü göstermek istediğini söyledi. Ben de kabul ettim. Öpüşmeye başladık ve o an ön kapının kolu açılmaya başladı. Şaşkına dönmüştük çünkü diş tellerimiz birbirine yapışmıştı. Babam odaya girdi. Dudaklarımızın birbirine yapıştığını ve garip bir şekilde hareket ettiğimizi gördü. "Violetta!" diye bağırdı. "Violetta!" Ellerimi salladım ve daha çok yüksek sesle çırpındım. Ama dışarıdan bizi rahatsız etme şeklinde algılanıyordu. Babam buna çok öfkelendi. Bize koştu ve o anda bir şey çat diye ses çıkardı. Arthur'u yakaladı ve onu çıkışa sürükledi.
Ve kötü bir kedi gibi dışarı attı. Sonra geri dönüp bana güvendiğini söyleyerek bağırmaya başladı ve onun güvenini boşa çıkardığımı söyledi. Oturup ağladım. Çünkü haklıydı. Düğüne kadar öpüşmek bekleyecekti. Ertesi gün sonunda Arthur'a ulaştım. Arthur çok üzgündü. Doktora gittiğini söyledi. Babam bizi ayırdığında Arthur'un diş telleri hasar görmüş ve son bir yıldaki tüm ilerlemeler dişlerini düzeltmek için harcadığı bütün çaba boşa gitmişti. Ve şimdi onu baştan yaptırmak zorunda kalacağını söyledi. Biraz sessiz kaldıktan sonra ayrılmamız gerektiğini söyledi. Özür dilemeye başladım. Ama acilen doktora gitmesi gerektiğini söyleyerek telefonu kapattı. O zamandan beri hiç konuşmadık. Babamla olan ilişkilerim de çok karmaşık hale geldi. Benimle konuşmayı bıraktı ve sadece yemek yedim mi, nereye gidiyorum ve ne zaman döneceğim gibi soruları sordu. Birkaç ay sonra diş tellerimi çıkardım. Şimdi güzel bir yüzüm var ve dişlerim düzeldi. Ama bu beni hiç mutlu etmiyor. Çünkü ailemle ve en sevdiğim insanla ilişkilerim bozuldu. Stresle birlikte gastrit ve uykusuzluk problemlerim de ortaya çıktı. Antidepresan almaya başladım ve artık sıkı bir diyetim var. İşte benim hikayem böyle. Kanala abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Çağdaş dönemde ilişki ve kendini göstermede kıyafet, aksesuar ve de günümüzde kızların çok ilgilendiği kozmetiğin önemli bir nitelik olarak sayıldığını kabul edersiniz diye düşünüyorum. Biz, kızlar, her zaman modayı takip etmeye çalışıyoruz. Önce sadece ilgi göstererek moda dünyasındaki haberleri izlemeye başlıyoruz. Çoğu zaman bu ilginin yavaş yavaş küçük bir bağlılığa dönüştüğünün farkında bile değiliz. Sizinle kız kardeşimin yaşadığı bir olayı paylaşmak istiyorum. Zaten kendim de moda dünyasının muhalifi değilim. Sadece size modayı söz konusu bağlılığa geçmesini önlemek amacıyla uygun bir şekilde takip etmek gerektiğini anlatmak isterim. Size bir örnek vereyim. Kız kardeşimin adı Bella. on sekiz yaşına yeni girdi. Onun kozmetik markalarına karşı aşırı sevgisi az kalsın kendi ideal yüzünü mahvedecekti. Olay, internet sitesinde güzellik bloggerlarının hayatından çekilen videoların sayısı artınca başlamıştı. Sizin de bildiğiniz üzere güzellik bloggerları çeşitli kozmetik ürünlerini test edip onlar hakkında video çeken insanlar. Bu videoları izleyip modaya ayak uydurmaya çalışmaya başladığında kız kardeşim on altı yaşındaydı. Önce Bella o videoları sadece izleyip ünlü modellerin hayatını takip ederdi. Daha sonra yavaş yavaş marka dükkanlarından çok da lazım olmayan ürünler almaya başladı. Bir gün içerisinde birkaç defa makyajını değiştirirdi. Evet, öyle. Ben bu hareketlerinin delilik olduğunu düşünüp zaten her şeyin ideal olduğunu, kozmetik kullanarak genç ve güzel cildini bozacağını anlatmaya çalıştım.
Fakat beni dinlemek bile istemedi. Çünkü modanın peşinde koşma özlemi kızların büyük çoğunluğunda olduğu gibi aklını tamamen başından almıştı. Düşünebiliyor musunuz? Bizim dolapta yer bile kalmamıştı. Raflarla kutuların hepsi Bella'nın kozmetik ürünleriyle doluydu. Durmadan bunları satın almaya devam ediyordu. Uf, bu beni çok sinirlendirmeye başlamıştı. Kız kardeşim anne babamın vermiş olduğu harçlıkların hepsini buna harcıyordu. İlk önce ben bunun gerekli bir ihtiyaç olduğunu düşünüyordum. Fakat günler, aylar geçtikçe dolaplarla kutular önceki gibi gereksiz kozmetiklerle doluyordu. Bu çok garip bir şeydi. Ancak buna nasıl bir tepki göstereceğimi bile bilmiyordum. Tabii kız kardeşimi durdurmaya çalıştım. Ancak o beni eskisi gibi dinlemedi bile. Bella'nın ünlü markaya ait kozmetik setini eve getirdiği sırada her şey değişti. Marka kozmetik ürünlerini satın alabilmesi için bu kadar çok parayı nereden aldığını sordum. Çünkü bugünlerdeki fiyatlara göre bu çok pahalı olmalıydı. Sorduğum soruya müthiş bir indirim kampanyası başlatan bir mağazaya uğradığını söyledi. Bundan biraz şüphelendim. Tamam, gerçekten de indirim olduğu durumda bile bu kadar pahalı ürünlerin çok ucuza satılması mümkün değildi. Neyse, mutluluğu uzun sürmedi. Söz konusu indirimle satın aldığı kozmetiği bir ay kullandıktan sonra Bella'nın cildi bozulmaya başladı. Yüzünde sivilceler çıkarak kurumaya başladı. Kendini elinden geldiği kadarıyla rahatlatmaya çalışıyordu. Fakat kozmetik kullanımını durdurarak cildin dinlenmesini sağlaması yerine çeşitli diğer ürünleri uygulamaya devam etti. Bu yaptıklarıyla cildi çok korkunç bir şekilde tepki gösterdi. Şiddetli bir alerji oluşunca gerçekten endişelenmeye başladı. Ben neyi yanlış yaptım ki bu hale geldim diye kendine soruyordu. Bir ay boyunca Bella ile dermatoloji doktorlarına giderek cildini tedavi etmeye çalıştık. Cildini iyileştirmek için de çok uzun zaman harcadık. Bundan dolayı çok sinirlenip depresyona bile girdi. Tamam, başka neyi bekliyordu ki? Oyun bitmişti artık. Tedavi olduktan sonra sadece kozmetik alışkanlığına kapıldığını anlayarak gereksiz ve zararlı ürünlerin hepsini çöpe attı. Zamanla Bella daha az kozmetik ürünü kullanmaya başladı. Kardeşim doğal güzelliğin hiçbir zaman modasının geçmeyeceğini galiba şimdi anladı. Ama sizce onun bu alışkanlığı kolay bir şekilde geçmiş midir? Tabii ki hayır. Artık kozmetik alışkanlığı alışverişe dönüştü. Arkadaşlar, bir şeye karşı bağlılık ve alışkanlık olayını hiç yaşadınız mı? Tekrar aklınıza gelmesinin sebebi neydi? Lütfen yorum yazın. Lütfen videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.